Diye bir deneyelim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Birol.
Ben de Orhun.
Bugün sizlere bir bug göstereceğiz. Bu bug'ı
Ama arkadaşlar bundan önce gerçekten çok saçma bir şey oldu oyunda.
çok saçma bir şey oldu. Şuraya bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar o SV'den çıktık, dümdüz SV'den çıktık.
Aynen.
Yeni bir SV kurduk. Ama böyle bir dünya geldi ve Malosky hala burada.
Aynen bundan bir önceki
Merhaba Malosky.
videoda bunu göstermiştik hatırlarsanız. Veya bu videoyu daha önce koyarım, hatırlayamazsınız. Bunu göstermiştim. Bunu öldürmüştük biz. Sonra yeni bir SV kurduk, server. İşte burası böyle çıktı. Düşünün, bug'a bakın. Şimdi yükseğe çıkayım azıcık. Bug'a bakın, labirent gibi. Burası bayağı büyük.
Ama güzel bir bug olmuş yani.
Abi burası çok saçma bir şey. Ve düz dünya. Normalde bakın. Burası buradan sonra bedrock olması lazım.
Abi bende akmayan su gözüküyor.
Abi.
Yere düşmeyen su gözüküyor.
Aynen bende de gözüküyor. Bakın yani burada toprak olmaması lazım.
Malosky ne yapıyor?
Düz dünya. Neyse şimdi biz kendi bug'ımıza gelelim.
Yalnız ben denedim, kendi bug'ımız olmadı kardeşim.
Görün. Nasıl ya? Aa, olmadı. Bir dakika, survival'a geçeyim de.
Ha doğru, survival'da oluyor genel.
Olmadı. Bir de başka bir blokla ittirek. Game mode.
Yapışkan piston niye koyuyorum?
Ya onu nasıl çekeceğiz? Dur.
Al çektim.
Dur mal, ben neredeyim mal? Salak. Ya dur dur. Çek. Çek bakalım.
Al.
Olmadı. Neyse arkadaşlar, bu biraz saçma bir baktı. Denemeye değerdi. Ama arkadaşlar
Abi bence videoyu yeniden başlatalım çünkü sadece burayı göstermek için açalım bence.
aynen sadece burayı göstermek için açtık. Aslında o yalandı. Sırf burayı göstermek için bahane arıyorduk da. Değil mi lan? Bak. Abi burası çok saçma bir şey. Bak. Burası tam dünyanın ortası. Gerisi devam ediyor. Madenler gözüküyor. Cidden çok saçma bir bak bence.
Yani baksana sular akmıyor. O lavlar bile akmıyor. Bırak önceki videoda öldürdüğümüz zombi yani Maloski hala yaşıyor bu serverda. Lan düşündüğüm şey burası ölenlerin ruhlar dünyası olmasın.
Vallahi bilmiyorum kardeşim, her şey olabilir.
Arada kalanlar.
Hatta olabilir bile yani.
Arada kalanların dünyasındayız.
Bizim öldürdüklerimizin şeyi olabilir.
Cidden ama bak bunu öldürmüştük, burada geldi. Ben bir sürü inek kestiydim. O serverda öldürdüğümüz başka şeyler de var burada çünkü.
Böyle ne yapıyor bu zombiler?
Onlar su koy, su açtım ben oraya.
Oha!
Abi bak şu kenarlardaki blokları kırarsan gravel'ları sular akmaya başlıyor. Ama akmasın, böyle daha güzel. Bak.
Bakalım akacak mı? Suyu kırayım, şurayı kırayım.
Böyle bina yapılır lan. Şuraya bir tane hemen göstereyim.
Videoda mıyız hala?
Evet, videodayız. Hemen göstereyim. Buraya hemen bir tane tabela koyarsınız. Buraya su geliyor mu? Gelmiyor. Güzel.
Yalnız arkadaşlar ben o şeyi, map'i silmiştim.
Bir daha.
Biraz önce çıktığımız map'i sildim.
Fakat ben hala o map'teydim.
Buraya olmuştum. Ne?
Bak. Bundan az önce o zombi gösterdiğimiz map'i bu kurmuştu OpenToLAN'dan. Sonra bu OpenToLAN ise server'dan çıkınca benim de çıkmam gerekiyordu. Ama öyle bir şey olmadı. Bu
Bir de üstüne üstlük ben kanalı silmiştim o SV'yi.
map'i sildi. Map'i sildi fakat ben hala map'teydim. Şimdi map'i benim kurduğumu düşünebilirsiniz. Ama ben kurmadım. Böyle suyu uzatabilirsiniz ha bu arada.
Abi burası ölenlerin ruhlarının geldiği yer olmasın ha? Ölenlerin geldiği yerler.
Aynen, arada kalmışların dünyası. Bakın arkadaşlar, süper bir şey yaptım. Ah!
Ne yapıyorum benim?
Bakın burası havada duruyor, akmıyor. Ama çok saçma şey. Bunun buradan akması lazım böyle.
Minecraft. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
O creeper. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Hadi herkese iyi günler.